Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars ekibi bugün tüm oyunculara ücretsiz ödül veren yeni bir link paylaştı. Bunun dışında Katana Krallığı etkinliği geliyor biliyorsunuz. Ücretsiz hiper şarj kostümü 12 Kenji, Katana Krallığı kostümleri ve birçok ödülü ücretsiz alacağız. Bununla ilgili kısa bir video paylaşıldı. Çok önemli şeyler var içerisinde. Buna bakacağız. Yine bugün sabah bir güncelleme geldi oyuna. Güncelleme ile neler değişti, dengeleme değişiklikleri neler, başka ne tür değişiklikler geldi bunları göstereceğim. Bir de Melody ile ilgili bir konumuz vardı, ona da bakacağız. Öncelikle bu tür videoların devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Ücretsiz ödül veren 3 tane falan daha link gelecek arkadaşlar. Onları da hızlıca sizinle paylaşmamı istiyorsanız aşağıdan bu videoya lütfen like atın. Bu arada linkin içerisinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Birazdan birlikte bakacağız. Öncelikle Melody'nin boyunun kısaltıldığını söylemiştim ve topluluk buna çok fazla tepki göstermişti. Melody'nin boyunu tekrar uzun hale getirdiklerini söyleyip böyle bir video paylaştılar arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir bakalım. Yani o kadar uzatıyoruz ki boyunu böyle dünyalardan çıkıyor, gezegenlere sığmıyor falan gibi böyle bir komik video paylaşmışlar arkadaşlar. Yani sonuç olarak eski haline tekrar geri dönmüş olacak Melody'nin boyu. Özellikle Melody'yi çok sevenler vardı. Boyunun kısalmasına çok üzülen arkadaşlar vardı ve bununla ilgili de Brawl Stars ekibi tekrar eski haline getireceklerini söylediler. İkinci önemli haberimiz de bugün sabah oyuna bir güncelleme geldi arkadaşlar. Güncelleme ile buff yani bazı karakterlerin gücü arttırıldı ve nerf yani bazı karakterlerin gücü düşürüldü. Bunun dışında bazı ek güncellemeler daha var. Bütün güçlendirmeleri ve güçsüzleştirmeleri tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Burada notlar var zaten. İsterseniz siz de inceleyebilirsiniz. Sadece buff gelen yani güçlendirilen karakterler içerisinde mesela Bonnie karakteri inanılmaz güçlü olmuş. Birazdan göstereceğim. Güçlendirilen karakterlere bir bakalım ismen en azından. Crow, Bonnie, Mico, Jessie, Willow, Pam ve Meg güçlendirilmiş. Gücü düşürülen karakterlerde Lumi, Bea, Oli, Carl, Buster, Chester, Meeple, Angelo, Gray, Mandy, Stu ve Byron. Dediğim gibi X üzerinden isterseniz bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bunun dışında Fixes isminde bazı güncellemeler daha var. O kısma geçmeden önce şu Bonnie'yi bir göstereyim isterseniz çünkü inanılmaz olmuş. Şimdi Bonnie'nin buff'ını bir göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde üstüne rakibini atladığınız anda gördüğünüz gibi süperi tekrardan doluyor. Çok hızlı bir şekilde doluyor. Bu birinci buff'ı aslında. Bir diğer buff'ı da şimdi bu halindeyken bakın şöyle mesela topu bu şekilde attınız. Çok hızlı bir şekilde tekrar doluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu gerçekten inanılmaz bir buff. Özellikle bence savaş topu için bu hale getirilmiş. Bu şekilde hızlı bir şekilde topu ileriye doğru götürebilirsiniz. Yani buradan böyle yapabiliyorsunuz ama tekrar top formuna döndüğünüz zaman bakın şuradan tekrar top formuna döndüğünüz zaman tabii artık tekrar vurmanız gerekiyor. Ama o diğer formda bakın mesela şu şekilde atladınız hemen tekrar doldu. Gördüğünüz gibi.
Ve sonra mesela topu böyle attığınız zaman anında tekrar doluyor. Gerçekten inanılmaz bir buff ve artık savaş topunda bence çok fazlasıyla kullanılmaya başlanacaktır Bonnie karakteri, çünkü süperle çok rahat bir şekilde hem gol atabilir hem de ileriye gidebilirsiniz. Gelelim diğer güncellemelere arkadaşlar. Melody'nin boyu tekrar uzatıldı. Aşamalıda sizde bulunan bir karakter eğer maksimum seviyeye geldiyse o karakterin aksesuarını seçememe gibi bir problem vardı. Bu problem düzeltilmiş. Bunları belki hepsini yaşamamışsınızdır ama eğer yaşadığınız bir problemse düzeltilmiş yani. Penny'nin taretinin ikinci vuruşu rakiplere doğru değil de aynı yere doğru ateş ediyordu arkadaşlar ve bunu düzeltmişler. Seri atış isimli bir dış etken vardı ve orada Lumi'nin normal atışları takılıyordu, onu düzeltmişler. Mega Kumbara artık ödülleri doğru bir şekilde dağıtıyor. Jae-Yong'un sesleriyle ilgili bazı problemler düzeltilmiş. Squeak, Nita ve Eve ile ilgili bazı grafiksel problemler vardı. Böyle mozaik gibi parça parça görünüyordu. Hatta canlı yayında bazı arkadaşlar bana söylemişlerdi. Bu da düzeltilmiş ve bunun dışında bazı küçük düzeltmeler de yapılmış. Ve şimdi de yarın başlayacak ve birçok ücretsiz ödül alacağımız Katana Krallığı etkinliğiyle ilgili bugün paylaşılan videoya bir göz atalım. Daha sonra ücretsiz ödül veren QR kod ya da link artık her neyse oradan nasıl ücretsiz ödül alacağız ona da birlikte bakacağız. Katana Krallığı için savaş başladı.
It's the battle for Katana Kingdom. Tap this button in game to
Buna tıklayacaksın ve etkinliği takip edebileceksin diyor.
Event Wasabi powers to make your brawlers
Wasabi güçlerinin kilidini açacaksın ve savaşçılarını daha güçlü hale getireceksin. Daha önce sneak peek videolarında bunlara bakmıştık, hatırlarsınız.
stronger. Available in 4 different rarities from hot
Ve 4 tane farklı enderlik var. İşte sıcak ve cehenneme kadar 4 farklı sıcaklıkta 4 farklı wasabi gücü açılabiliyor.
to Inferno. Open
Sushi'leri açıp wasabi güçlerine oradan ulaşabiliyoruz.
event rewards like the
Ve aynı zamanda sushi'lerin içerisinden etkinlik ödülleri de alabiliyoruz. Mesela yeni Katana Krallığı kostümleri ekranda görmüş olduğunuz gibi rozetler, spreyler, oyuncu simgeleri ve çok daha fazlası.
Fill your sushi
Ve orada bir tane sushi metre var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bir sushi metre var. Bu sushi metreyi doldurdukça da buradaki ödülleri de yine toplayacaksınız. Yani bütün Katana Krallığı kostümlerini ücretsiz alabiliyorsunuz. Üstüne Oni Kenji ile ilgili bir tane hipercharge kostümü var. Yine ondan önce bir tane de galiba lanetli Kenji diye bir de efsanevi kostüm şeklinde geliyor. O ikisini de yine ücretsiz olarak alabiliyoruz buradan. Bakın şuradaki efsanevi hali, şuradaki de hipercharge kostüm hali. Yani birçok ücretsiz ödül geliyor yarın Katana Krallığı etkinliğiyle. Buradaki sushi metreyi doldurmamız gerekiyor.
meter by opening sushi to unlock the new Cursed Kenji
Sushi açarak burada yeni lanetli Kenji ve Oni Kenji kostümlerini açabiliyorsunuz diyor.
and Oni Kenji skins. Play the brand new Samurai Smash 6.
Yeni Samurai Smash isimli oyun modunu oynayın.
No! Defeat Samurai bots
Ve oradaki botları falan indirin. Daha önce bu oyun modlarına bakmıştık. Yani bir yandan botlarla savaşıyorsunuz, bir yandan karşı takımla savaşıyorsunuz.
while battling the enemy team to collect Daruma doll.
Ve Daruma Rolls isminde işte yerden bir şeyler topluyorsunuz. Bunun dışında yeni mangayı da yine okuyabilirsiniz diyor. Bu arada bu test hesabı içerisinde yoktu arkadaşlar. Sanıyorum bunu yeni eklemişler.
Manga that explains Kenji's
Aa bak burada bu arada Kenji'nin Sushi Hüznü isimli bir manga, bir çizgi roman falan gibi bir şey herhalde bu.
sushi sorrow.
Bakın arkadaşlar bu arada burası baya baya güzel ve bunları okuyabileceğiz. Aa bak burada mesela daha önce Kenji animasyonunda hatırlıyor musunuz? Sara'nın o kostümlü hali birisini kaçırıyordu. O kaçırdığı kişi de Kaze demiştik. Büyük bir ihtimalle yine gördüğümüz gibi arkadaşlar Kaze dediğimiz doğru çıktı.
Sub.
Burada da doğrulanmış oldu sanıyorum.
Sweet something.
Ve burada bir hikaye okuyabileceğiz yani. Bu bence çok güzel olmuş bu arada. Yarın bir bakacağım buna. İçerisinde belki farklı gizemler de olabilir. 2 kat XP hafta sonu da olacak diyor.
Play every day to earn sushi rolls
Ve her gün oyunu oynayıp sushi'ler kazanabilirsiniz. Ve etkinlik ödüllerini de kazanabilirsiniz.
and reward. It's the battle for Katana Kingdom.
Tam da burada bitiyor arkadaşlar ve tekrar başa dönüyor.
Tap green button in game.
Şuradan bir de Türkçe'ye çevirelim. Ücretsiz Oni Kenji Hypercharge kostümünü alma şansınız. Wasabi güçleri ve etkinlik ödülleri, görünümler, kozmetikler, kaynaklar ve daha fazlası gibi almak için sushi rulolarını açın. Oni Kenji kostümünü açmak için 200 sushi rulosu alın. Etkinlik sırasında günlük kazançlardan, etkinlik oyun modlarından, mega büfeden, mega büfe dediği klan etkinliği, mega kumbara gibi bir şeydi arkadaşlar, hatırlamışsınızdır belki. Özel görevlerden, günlük yarışmalardan ve rastgele ücretsiz ödüllerden ücretsiz sushi ruloları alabilirsiniz. Samurai Smash isimli bir oyun modu var. Bunu oyna. Düşman takımıyla savaşırken samurai botları yen ve Daruma bebeklerini topla. Bu hafta sonu 2 kat XP Double XP etkinliği. Battle for Katana Kingdom'ın birinci bölümü yarın başlıyor. Ve ücretsiz ürününüzü talep edin diyor arkadaşlar. Bakın claim your freebie, yani ücretsizinizi alın diyor. Buraya şimdi birlikte bir tıklayalım. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda sizinle birlikte ilk kez tıklıyorum. Bu arada linke tıkladığımız zaman bizi direkt olarak mağaza kodu kullan bölümüne doğru yönlendiriyor arkadaşlar. Yani store.supercell.com üzerine yönlendiriyor. Buraya girip en alt tarafa şuradaki kodu yazarak da aslında buraya ulaşabilirsiniz. Sakura Spike ünlem. Hatta bunu bir denemek istiyorum arkadaşlar. Mesela store.supercell.com'a girdim. Linke hiç tıklamadım. store.supercell.com'a girdim. Ücretsiz ödüllerini almayı unutma diyor. Katana Krallığı etkinliği boyunca Brawl Stars Instagram hesabını ve etkinlik videolarını takip et. 3 ücretsiz hediye almanı sağlayacak kodları kaçırma diyor arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabını da takip etmiyorsanız bence orayı da takip edin. Tıklıyorum arkadaşlar ve buradan yine Sakura Spike yazan aynı yere doğru gidiyor. Şimdi buradan ala tıkladım ve muhtemelen sırlar açığa çıktı dedi. Ürün Brawl Stars hesabınıza otomatik olarak eklenecek. Bonus elmas, altın veya mücevher diyor. Teklifler ve elmaslarda artı %10 diyor. Hadiye bastığımız zaman nereye doğru gidiyor? Tekrar ana sayfaya gidiyor arkadaşlar. Bu arada özel bir tasarım yapmışlar şu anda bu etkinlik için sanırım. Store.supercell.com değişmiş yani. Hemen oyuna gelelim arkadaşlar. Sakura Spike bu bir profil simgesi mi? Bir tıklayalım. Neymiş? Evet, oyuncu simgesi arkadaşlar. Böyle bir oyuncu simgesi verdi ve bunu ücretsiz olarak verdi. Bundan sonra 2 tane hatta 3 tane daha ücretsiz ödül veren link paylaşacaklar. Ben de bunu geldikçe sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi yeni linklerle ilgili videoların da hemen gelmesi için aşağıdan bu videoya lütfen bir tane like atın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada bu hafta sonu cumartesi ya da pazar günü 10 Brawl Pass Plus hediye edeceğim bir yayın açacağım sizlere. O yüzden mutlaka kanala abone olduktan sonra bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yayını kaçırmayın. Şu an ekranda hem 5 Brawl Pass Plus çekilişimizin olduğu videoyu hem de 7 tane kostüm çekilişimizin olduğu diğer videoyu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da izleyin ve çekilişlere katılın. Hatta son shorts videomun içerisinde de yine bir 5 Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.